En son gelinen noktada biz artık bir sürü e, bu genlerle geçen hastalığı önceden tanıyabiliyoruz, taşıyıcıları belirleyebiliyoruz ve taşıyıcıları belirledikten sonra da eğer anne baba bir hastalığı taşıyabiliyorsa, ki daha önce de söyledim, şu anda S M A'nın pratik testleri var mesela.
Hı hı.
E, babaya yapılıyor, S M A taşıyorsa anneye de yapılıyor, S M A o da taşıyorsa o zaman bebeği içeriye koymadan S M A taşıyıp taşımadığına bakalım diyoruz. Bunun gibi on binlerce hastalığın biz artık genetik geçişini araştırıp bu hastalıkların oluşmasını engelleyebiliyoruz. Daha bir bu kadar belki, belki daha fazla genetik geçişini daha bilmediğimiz, genini tanımadığımız bir sürü hastalık da olabilir.
Hı hı.
Zaman geçtikçe ha bu gen bozukluğu bak buna neden oluyormuş filan gibi bir araştırma var, bir geliştirme var. Belki bir süre sonra çok daha fazla hastalığın, çok daha fazla kanserin, belki diyabetin oluşumunu önceden bilebileceğiz, engelleyebileceğiz. Yani tüp bebek yavaş yavaş aslında çocuk sahibi olmayla beraber ileride benim çocuğumda atıyorum meme kanseri olmasın.
Hı hı.
Bizim ailede meme kanseri var, çocukta olmasın.
Hı hı.
Bende işte S M A ya da talasemi var, çocukta olmasın.
Hı hı.
Bende F M F var, çocuğumda olmasın şeklinde insanların belki de daha tercih ettiği, ki şu anda bende F M F var ne olacak ki çocuğumda da olsun diyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde gidiyor iş. Ama belki ileride çocuğum da aynı dertleri çekmesin, ben çocuk sahibi olabiliyorum ama çocuğum olduğunda sağlıklı olsun amacıyla tüp bebek daha çok kullanılır bir yöntem olacak.